Doğal afetlerde, toplumsal olaylarda ve terör olaylarında kriz ortamının sevk idaresi büyük önem arz etmektedir. Bahsi geçen olaylarda olay yerinde bulunan jandarma unsurları ile İçişleri Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı Karargahı ve diğer kurumlar arasında koordineyi sağlamak, olayla ilgili ilk verileri en hızlı ve en doğru bir biçimde değerlendirerek çalışmalara yön vermek, kamuoyunu bilgilendirmek maksadıyla Sayın İçişleri Bakanımızın direktifi ve Sayın Jandarma Genel Komutanımızın emirleri doğrultusunda Jandarma Mobil Harekat Merkezi tedarik edilerek işletilmesi görevi JOHAK Komutanlığı'na verilmiştir. Jandarma Mobil Harekat Merkezi olası bir kriz anında sahip olduğu uydu internet ve ağ bağlantısıyla herhangi bir harici enerji ve kablolu iletişim ağına ihtiyaç duyulmadan haberleşme imkanına sahiptir. Ayrıca insansız hava aracı görüntülerini izleme ve yönlendirme, olay bölgesini mini İHA dronlar yardımıyla canlı görüntüleme, coğrafi analiz sistemiyle olay bölgesinin değerlendirilmesi, afet yönetim destek sistemi vasıtasıyla doğal afetlerin anlık takibi, Orman Genel Müdürlüğü yangın takip ve meteorolojik veri sistemleri aktif olarak takip edilerek kullanılabilmektedir. Jandarma Mobil Harekat Merkezi 12 Ağustos 2021 tarihinde Kastamonu ve Sinop illerinde meydana gelen sel felaketlerinde bütün yönleriyle arama kurtarma, sosyal destek ve iyileştirme faaliyetlerinin yürütülmesinde önemli bir rol almıştır. Jandarma Mobil Harekat Merkezi sahip olduğu teknolojik imkanlar ile değişen güvenlik ortamının kontrol ve yönetilmesi amacıyla doğal afet ve kriz anlarında fedakar jandarma personeli ile vatandaşımızın huzur ve güvenliği için her türlü göreve hazırdır.